Merhaba hanımlar, Sevimli Lif YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel lifimizin yapılışını anlatacağım. Lifimizin tasarım sahibi Hünerli Eller arkadaşımız. Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir set hazırladığı ve tasarladığı için. Bunun yuvarlağını zaten sizlerle paylaşmıştım. Şimdi uzun olanını birlikte yapacağız ve inşallah birkaç güne kadar bunun kese lifini de sayfamda paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet hanımlar, şimdi bu uzunun ben iki dilimini yaptım. Sizler de görün diye bir dilimini de sizlerle yapacağım ve buradaki kulplarını birlikte yapacağız. Ve bir dilimini birlikte yapacağız. Zaten buradaki birleştirme yerlerini göreceksiniz. Hemen başlayalım. Sarı ipimi ben alıyorum hemen. 7 tane zincir çekiyorum. İlk baştaki zincire tığımı dolamadan birleştirdim, bir halka oluşturdum. 2 zincir çektim. Tığımı biraz kaldırdım. Buraya yine dörtlü dolgulu fıstık yapacağım. Kapattım. Aralarda 3 tane zincir, tekrar doladım. Aynı halkanın içerisine yine fıstık yaptım. 3 zincir çektim. Aynı halkanın içerisine yine fıstık yapıyorum. Kapattım. Aralarda 3 zincir. Halkamızın içinde toplamda 6 tane fıstık oluşacak. Şu an 5'i yapıyorum. Ve sonuncu fıstığımızı yapıyorum, 6.yı. İlk fıstığa birleştiriyorum. Bir zincir çektim. İpimizi kopardık. İlk sıramızı yaptık. Şimdi hemen şöyle ikinci sıramıza başlayalım. Beyaz ipimi aldım.
Bu şekilde iplerin üzerinden işlem yaparsanız bir yandan da ipleri kaybetmiş olursunuz. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Tekrar 3 zincir. Tığımı doladım. Bir sonraki halkanın içerisine yine fıstık yaptım. Kapattım. 3 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Aynı halkanın içerisine yine bir fıstık. Kapattım. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki halka. Kapattım. 3 zincir. Tekrar aynı halkanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapattım. 3 zincir. Bu sırayı bu şekilde bitirip gelelim hanımlar. Evet, beyaz kısmımızı da bitirdik. Zaten modele aşinasınız. Ben yuvarlağını da birlikte yaptığım için sizlerle eminim onu yapmışsınızdır. O yüzden biraz daha böyle hızlı geçişler yapıyorum. Hemen arasına, bu iki fıstığın arasına sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bu geçişlerde iki tane zincirle geçiyoruz. Hemen bir sonraki halkanın içerisine yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. İki fıstık arasına, yani aynı yere yaptığım fıstıkların arasına 3 zincir çekiyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Diğer halkaya.
3 zincir çekiyorum. Aynı halkanın içerisine yine fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım, gelelim. Evet hanımlar, yeşili bitirdik. Şimdi sıra sarı rengimizde. Hemen bu iki fıstığın arasına yerleştiriyorum. İpimi sabitledim. Bir tane, iki tane zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Hemen üzerine bir fıstık, kapatmadan yine aynı yere bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Araya 3 tane zincir. Hemen bu aralara yapmıyoruz. Bu iki fıstık aralarına. Tam bu kısma iki fıstıklar yapıyoruz ya. Şuralar boş, buralarda iki fıstık. Bu iki fıstık aralarına yapacağız bu işlemi. Kapattım. Hemen üstüne bir fıstık, kapatmadan yine aynı yere bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte çektim. Aralarda 3 zincir. Bu şekilde devam edelim. Bitirip gelelim. Evet, sarı sıramız bitti. Hemen beyaz sıramıza geçiyorum. Bunu bu kez şöyle alalım. Bunu da bu kısma geçirelim. Hem kaybetmiş oluruz arasında. Şimdi buraya hemen bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çektim. Bu kez diğer halkamızın içerisine bir fıstık yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki halkanın içerisine 3 zincir. Tekrar aynı halkanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. 3 zincir. Bu sıramızı da bu şekilde gidelim. Bitirip gelelim. Evet, beyaz sıramızı da bitirdik. Hemen sarı sıramıza geçeceğiz. Pardon, yeşil sıramıza geçeceğiz. Hemen bir düğüm atayım. Buradan, şuradan başlayalım. Sabitledim, bir zincir çektim. Hemen buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Aralarda 3 zincir. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Geçişlerde 2 zincir. Şimdi burayı 2 tane yaptık. Bu kısma geçerken 2 zincirle geçiyorum. Fıstığı kapattım. 3 zincir. Aynı yere tekrar bir fıstık yaptım, kapattım. Geçişte 2 tane zincir çektim. Buraya. Bir sonraki halkaya. Fıstık yaptım, kapattım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Ve 2 zincir. Evet, bu sıramızı da bu şekilde gidelim. Tekrar bitirip gelelim. Evet hanımlar, yeşili de gittik. Artık bu son sıraya gideceğiz. Sarı bölümü gideceğiz. Ondan sonra da halkaları, yanların halkalarını oluşturacağız ve buradaki birleştirmeyi yapacağız. Bunun için hemen sarıya başlayalım. Düğümümü attım. Tam şu orta kısımlara yine iki fıstık arasına ipimi bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim ve hemen bu kısma bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine bir fıstık, hemen dibine de bir fıstık yapıyorum.
İkisini birlikte topladım. 4 tane zincir çektim. Aynı halkanın içerisine sabitledim. 2 zincir çektim. Burayı bıraktım. Bu kısmı bıraktım. Tekrar iki fıstık arasına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kaldırdım. Buraya yine fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir fıstık. Kapatmadan tekrar dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. 4 tane zincir çekiyorum. Hemen dibine tekrar sabitliyorum. 2 tane zincir çektim. Buraya değil, bu kısma tekrar sabitliyorum. Evet, şimdi buraya da gideceğiz. Fakat burada bir ekleme yerlerimiz var. Bundan 20 tane yapalım. 19 ya da 20 tane yapalım ve tekrar gelelim birleştirmek için. Evet hanımlar, ben burada sarıların güllerini 19 tane kadar yaptım. Ve burada artık 4 taneyi birleştireceğiz. Onun tam dengeli olabilmesi için de iki taraflı 8 tane gülümüzün kalması gerekiyor. Tam ortadan 4 taneyi birleştirmemiz gerekiyor. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kalıyor. 9. 10. 11. ve 12. Bu 4 tane birleştireceğiz. 4 taneyi. Hemen burada 19 taneyi yaptım. 2 zincir çektim. Hemen yine fıstık arasına sabitledim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi birleştireceğiz artık. 9. Hemen buradan 9'un bir başından ipimi geçiriyorum. Şuradan arasından alıyoruz ipi. Bir zincir. Buraya hemen bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum.
İkisini birlikte topladım. Bir zincir çekiyorum. İpimi genişletiyorum. Hemen bunun bir diğer ki yan tarafından ipi çekiyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Hemen dibine iniyorum. Tekrar 2 tane zincir çektim. Araya batmıyoruz. Yine iki fıstık arasına bu şekilde sabitliyorum. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Hemen ipimi genişlettim. Bu kez ikinci gülümüzün hemen bir kenarından ipimizi hemen çekiyorum içinden. Bir zincir. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen dibine de bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar ipimi genişlettim. Bu kez bu gülün bu kısmına tığımı geçirdim. İpimi çektim arasından. 4 tane zincir çektim. Hemen dibine indim tekrar. 2 tane zincir. Arayı bırakıyorum. Hemen iki fıstık arasına sabitledim. Bir zincir. Buraya tekrar bir fıstık. Kapattım, bir zincir. İpimi genişlettim. Bu kez üçüncü. Hemen bu kısımdan ipimizi çekiyoruz. Bir zincir. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Fıstığı yaptık, kapatmadım. Hemen dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birlikte çektim. Topladım. Bir zincir. Hemen bir diğer köşesinden ipi çektim. 4 tane zincir çekiyorum. Dibine iniyorum. Arayı bıraktık. Hemen iki fıstık arasına yeniden sabitledim.
Bir fıstık yaptım, kapattım. İpi genişletiyorum tekrar. Artık son gülümüzün hemen bir köşesinden yine ipimizi çekiyoruz. Bir zincir. Bir fıstık yaptım. Kapatmadan dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir çektim. Hemen bir sonraki köşesinden ipi çektim. 4 zincir, dibine indim. 2 zincir çektim. Arayı bırakıyorum. 2 fıstık arasına sabitledim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. 4 tane zincir çektim. Dibine sabitledim. 2 zincir ve bitiş yeri buraya sabitledim. Bir zincir çektim. İpimizi kırıyoruz. Evet, bu şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Evet hanımlar, şimdi birleştirmemizi de bitirdik. Ben şurada bir ayrıntıya girmek istiyorum. Şimdi siz ilk yaptığınızda tamamen bütün kirpiklerini yapıyorsunuz, güllerini bitiriyorsunuz. İkinciyi yaparken bu birleştirme kısmında 19 tane gülünü yapıyorsunuz. 20'de artık burada 4 taneyi birleştiriyorsunuz. Devamında tekrar 3. dilime geldiğinizde yine 19 taneyi yapıyoruz. Buradan 4 tanesini bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi halkamıza geçelim. Biraz önce yine yan taraf komşunun çocukları çok fazla ses yapıyorlardı. Kayıtı kestim, sizler rahatsız olmayın diye. Evet, hemen yeşil ipimi alıyorum. Şöyle bir düğüm atalım. Halkamızı aldık. Şimdi şöyle bir, pardon, bunu biz bu şekilde tığımızı dolayalım.
Önce bir birleştirelim şu şekilde. Tığımızı dolayalım. Burayı ikili trabzan yapıyoruz. O şekilde devam edelim. İki trabzan, ikili trabzan yapalım. Doluyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bu şekilde. Doladım. İkisini bir, ikisini bir. Evet, bu şekilde halkamızda hiç yer kalmayana kadar bu uca kadar gelelim. Evet hanımlar, halkamızı ben tamamen yeşille götürdüm. En son artık geldim. Buradaki ilk başladığımız halka trabzanın tepesine sabitledim ve ipimi kırdım. Şimdi tekrar sarı ipimi alıyorum. Evet, düğümümüzü atıyoruz. Hemen şurayı da böyle kaybedelim. Orada direkt oraya batalım. Bu ipimizi de buraya çekelim. Arada kaybolsun yaparken. Şimdi buraya dörtlü dolgulu fıstık yapacağım ben. Aynı yere kapatıyorum. Hemen 2, üçüncüye tığımı dolamadan sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar buraya aynı yere yeniden bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 2 taneyi bıraktım. Üçüncüye sabitliyorum. Yeniden bir fıstık yaptım, kapattım. Üçüncüye sabitledim. Kapattım. Üçüncüye sabitledim. Bu işlemi burada tam 12 tane kadar trabzan kalana kadar devam edelim ve gelelim.
Evet hanımlar, burada birazcık yer bıraktım ben. Hemen burada birleştirmesini yapalım. Burada da toplamda 9 tanesini sayıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ile 11'i. Bu ikisine yapacağız halkamızı. Ben hemen burada bir tane zincirimi çekmiştim. Hemen genişletiyorum ipimi. 5, 6, 7, 8, 9. Hemen 10'uncunun kenarından ipimi geçiriyorum. Aynı yere hemen bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Hemen üçüncüye sabitledim. Tekrar genişlettim. Gülün bir diğer tarafına ipimi geçirdim, sabitledim. Tekrar buraya bu aradakini şu zincir arasına buradan 2-3 tane kadar sık iğne yaparak geçtim. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Pardon, buraya fıstık yapmıyoruz. 3 tane sık iğne yaptım. Burayı birleştirdikten sonra 3 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Tığımı genişlettim. İkincinin hemen köşesinden ipimi geçiriyorum. Bir zincir. Buraya hemen bir fıstık daha yapıyorum. Bazı yerlerde karıştırıyorum, kusura bakmayın. Hemen iki taneyi bıraktım. Üçüncüye sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen bu gülümüzün diğer köşesinden ipi geçiriyoruz. Bir zincir çektim, sabitledim. Hemen arada kalan bu boşluklarımızı dolduruyoruz. Hemen şu araya da batayım. Ve burada ipimizi kırıyoruz artık. Buradaki kalan iplerimizi şöyle arkadan geçirirsek görüntü kirliliği yapmayacaktır.
Şurayı direkt kesebiliriz. Bunun üzerinden bayağı bir gittik çünkü. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir lif oldu. Bu şekilde. Evet hanımlar, Güller Diyarı lifimizin uzun olan parçasını da yaptık sizlerle. Birkaç güne kadar inşallah bunun kese lifini de tamamlayıp birkaç güne kadar atacağım sayfama. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevimli Lif Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.